Biz şu anda resmen giderlerimiz ve masraflarımız altında eziliyoruz.
Üç aydır çok mağdur durumdayız gerçekten.
En masum olan sektör biz olmamıza rağmen şu anda biz tamamen unutulduk.
Kontrollü normal hayata geçtiğimiz şu günlerde bazı işletmeler kapılarını yeniden açtı. Ancak internet kafe ve oyun salonlarıyla ilgili henüz açılabilirsiniz izni çıkmadı. Tabii işletme sahiplerinin de akıllarında tek bir soru işareti var.
İnternet kafeler ne zaman açılacak?
Şu anda barlarla, diskoteklerle, yani kalabalık ortamlarla bir tutuluyoruz biz.
Resmen bu sektörün günah keçisi olduk. Burada gördüğünüz gibi birer masa boşluk bırakarak yan taraftaki tedbirlerimizi de aldık.
Gerçekten çok zor durumdayız. üç aydan beri kapalıyız.
Koronavirüsle mücadele kapsamında yaklaşık üç ay önce durdurulmuştu faaliyetleri. Kapalı oldukları bu süreçte hem kiralarını ödediler hem de kabarık gelen faturalarını.
Geçen sene kullanım miktarlarımıza eşdeğer miktarda faturalarımız geliyor. Geçen sene dört bin beş yüz lira elektrik faturası gelmişti bu işletmeye. Bu dönemde üç bin sekiz yüz elli lira kapalı olan işletmeye elektrik faturası geldi.
Bir kafenin yaklaşık kırk elli bin civarında maliyeti var.
Gerek elektrik faturalarımız, gerek kiralarımız, gerek gider ve masraflarımızla beraber bunların altından kalkmaya çalışıyoruz.
Türkiye'de yaklaşık yirmi bin internet kafe ve oyun salonu var. İşletmeciler bu süreçte tüm önlemleri aldıklarını söylüyorlar ve bir an önce kontrollü bir şekilde yeniden açılmak istiyorlar.
Bir an önce kafemizin açılmasını istiyoruz gerçekten.